Şimdi Recep Tayyip Erdoğan yirmi küsür gün sustu. Doluya koydu olmadı, boşa koydu almadı. Ve en sonunda Süleyman Soylu'yu karar verecekti. Karşısına mı alacak, yana mı alacak? Süleyman Soylu pazar akşamı ona hepimizin gözünün içine baka baka mektubu yazdı. Mektup şu: beni yanın karşına alma, yanına al. O da çarşamba günü yanına aldı, birlikte girdiler grup toplantısına. Yani öyle bir şey ki memleket tam racon olmuş. Ya siyasette öyle bir şey var mı? Siya- yani bu resmen İtalyan mafya filmlerindeki gibi salona birlikte giriyorlar, mesajı sen alıyorsun oradan falan. Salona yanın, yanına aldı yani, karşısına almadı. O yüzden bir süre bu kirli denge, bu korkunç denge hali sürecek gibi duruyor. Ama içerideki basınç da bir yandan artıyor. AK Parti'de bu parti efendim işte Erdemliler Hareketi diye kuruldu diyen, yok milli görüşten geliyoruz diyen, kendisi harama pisliğe bulaşmamış kişilerin ciddi şekilde rahatsızlıkları var. Ayrıca bu bazı durumların ortaya saçılmasıyla Süleyman Soylu önüne gelene tehdit, şantaj ve kara çalma durumundan dolayı da rahatsız olanlar var. Bu iç basıncı arttırıyor. Biz muhalefetimizi dikkatli bir dillen sürdürüyoruz. Yani kimsenin oyununun parçası olmadan muhalefet görevimizi dikkatli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bu iş bir yere kadar gider. Bir yerde patlar. Süleyman Soylu'nun başına patlarsa Süleyman Soylu bir yerlere çıkar, başka videolar gelir. Endişe o zaten. Bu sefer Süleyman Soylu konuşmaya başlar. Soylu konuşmazsa başkaları konuşmaya başlar. Ama bu sistemi, bu rejimi artık seçim patlar. Yani görüldü ki saray rejimi denilen kapalı, bütün güçlerin bir yerde toplandığı ki bir yerde de toplayamıyorsun. Yani sen Recep Tayyip Erdoğan olarak güçleri bir yerde topluyorsun ama bir sürü liyakatsiz, kifayetsiz, kerameti kendinden menkul atanmış, senin yerine adına, kimi senin bilgin dahilinde bir kısmı da değil belki, vatandaşa meydan okuyor. Yani bir Fahrettin Altun var iletişim başkanı, evlere şenlik. İşte İçişleri Bakanı'nın durumu ortada. Öbür tarafta filanca bakanın filanca durumları. Yani öyle bir şey ki milletten alınmayan bir şahıstan alınan yetki şımartıyor. Ve şunu hatırlıyoruz hep. İktidar yozlaştırır. Mutlak iktidar mutlak yozlaştırır. Bugün mutlak bir yozlaşmayla karşı karşıyayız. Dengenin, denetimin olmadığı, yargının olmadığı yerde. Şimdi ben inanın şöyle bir durum var. Bağımsız bir yargı olsa Süleyman Soylu hakkında adım atılsa, Süleyman Soylu'nun ilişki halinde olduğu suçun diğer unsurlarıyla ilgili yargı harekete geçse en çok ülkeyi yöneten rahatlayacak. Çünkü kendi harekete geçemiyor. Çünkü birlikte yaptıkları Süleyman Soylu'nun bildiği ve söylemediği bir sürü şey var. Ve biliyor ki o onu bu pazara kadar görev alırsa o sırlar mezara kadar gitmeyecek. Pazara kadar görevden almadığında o sırlar mezara kadar gidecek. O yüzden bağımsız yargı olsa benim de yapacak bir şeyim yok der. Ama şu anda bu durumdan karşı karşıyayız. Bu kadar pisliği sandık baklar. Bu iş bizi sandığa götürür, başka bir yere götürmez. Ben şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda, yani bize kimyada şunu öğretirler. Bir atmosfer basınç yirmi beş santigrat dereceye normal şartlar deriz. Normal şartlar altında sandığa gitmemeleri lazım. Anketler bu kadar düşükken. Ama şimdi insan burada birkaç tane tezi dikkate değer buluyor düşündüğünüzde. Bir, Süleyman Soylu'ya kendi bir şey yapamıyor. Ama bir sandık gelirse bu sandıktan eğer kendi çıkabilirse yeni dönemde başka bir şey yapabilir. Çıkmazsa da zaten bu içinde bulunulan açmazdan kendi kendine kurtulunabilir. Videonun, dördüncü videonun yirmi dördüncü dakikasında. Eee Süleyman dedi, onun hitabını aynen aktarmıyorum. Sen dedi bana aracılar yolluyorsun dedi. Hani pisliktim dedi falan filan dedi. Sonra e, döndü. Hadi abi sen temiz adamsın, mert adamsın dedi. Ben de Özışıklar'ın ki davalıyım onlarla. Özışıklar'ın Süleyman Soylu ile ilişkilerini, internet haberin Süleyman Soylu için ne manaya geldiğini, Özışıklar'ın nasıl ilişkiler içinde olduğunu bilen birisi olarak dedim ki acaba Özışık kardeşler aracılık mı yapmaya çalışıyor? İspatlamayan namussuzdur bilmem nedir dediler. Üç saat sonra video geldi. Sonra diyorlar ki acaba Özgür Özel bunu biliyor muydu? Ya bir önceki videoda adam söylüyor senin adını. Biz de sizin ilişkinizi bilen biri olarak, yani Hadi abi temiz diyor ki Süleyman Soylu diyor bana aracı yolluyorsun diyor. Sonra diyor ki ama Hadi abi temiz adamdır diyor. Sonra da videonun altına kendi yazmış. Hadi dedim ama Süleyman olacaktı. Süleyman Özışık olacaktı. Karıştırdım isimlerini diyor falan. Şimdi böyle bir noktadayız. Burada AK Parti'de, Tayyip Erdoğan'da, Süleyman Soylu'da bir özgüven yok. Çünkü Özışıklar hakkında suç duyurusunda bulundu. Bildiklerimi ben de anlatacağım. Gerçek Süleyman'ı göreceksiniz dediler. Bugüne kadar abim dedikleri. Süleyman Soylu T R T'ye çıktı. Habertürk'e çıktı. Resmen Cumhurbaşkanı'nı hafıza tazeletti. Ben olmasam orada oturmuyordun dedi. Ve ben de konuşurum dedi. Resmen kırk dakika ilk pazar günü program istiyor diyorlar, çarşamba yapalım, iyi hazırlanalım. Yok çok geç diyor. Çünkü çarşamba AK Parti grup toplantısı var. Salı günü de M H P'nin var. Onlardan önce konuşacak. Çıkıyor.
Koalisyonu nasıl kurdurmamış? yedi Haziran bir Kasım arası ne yapmış? on beş Temmuz akşamı ne yapmış? İşte şu krizde ne yapmış? Bunları hatırlatıyor. Sayemde duruyorsun diyor orada Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan da o herkesin çok bildiği Kasımpaşalı, herkese racon kesen, hiç kimseden tehdit almayacak kişi sus pus oturuyor. Yerinde duruyor beyefendi. O yüzden e, bu kadar pisliği ancak sandık temizler. Bu kadar pisliği ancak sandık temizler. Bugün bunlar soruşturma komisyonu kursa da, savcılar harekete geçse de bu kuşatılmış yargı, bu emir komuta zinciri içinde kontrolde tutulan AK Parti milletvekilleri oldukça bu kadar pislik içinden sandıksız çıkmamız zor. Ama hiç kimse merak etmesin, bunların hesabı da tek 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 sorulacak. Bir de tabii haksızlık yapmayalım. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinde de bu işlerden e, rahatsız insanlar var. Cemil Çiçek, e, Cumhurbaşkanlığı İstişare Kurulu üyesi. Onun açıklamasını kıymetli buluyorum. Yani geçmişte Cemil Çiçek'i çok eleştirdik. Ayrı konu. Meclis Başkanlığı yaptığı süreçte bir sürü eleştirimiz de oldu kendisine. Ama dedi ki milletvekillerinin bagajına e, çanta çanta para konulduğunun söylendiği bir noktada siyaset kurumu buna kayıtsız kalamaz dedi. Bunun araştırılması lazım dedi. Ee, Süleyman Soylu kendini kurtarayım derken AK Parti'deki şu an kimi milletvekili, kimi AK Parti döneminde bürokraside yükselmiş birçok ismi karaladı. Ee, bu isimler e, elbette tepki gösterdiler. Tepki göstermeye de devam ediyorlar. Yani Aksaray valisiyken on yedi yirmi beşte İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne Recep Tayyip Erdoğan'ın getirdiği, Recep Tayyip Erdoğan'ın Fethullah Gülen cemaatiyle vermiş olduğu mücadelede e, herhalde laf söylemeyecek, toz kondurmayacağı tek ismi FETÖ'cülükle suçluyor Süleyman Soylu ve Süleyman Soylu yerinde oturuyor. Süleyman Soylu dönemin e, İstanbul Emniyet Müdürü, şimdi Emniyet Genel Müdür Yardımcısına laf ediyor. Yani daha doğrusu Süleyman Soylu Silivri Emniyet Müdürü'nün intiharından sorumlu tutuluyor. Karşı tarafta telefonun öbür ucunda bulunan kişi, diğer kutupta bulunan kişi de meydan okuyor ve Süleyman Soylu'ya diyor ki kendi amiri, yani bakan, Emniyet Genel Müdür Yardımcısı, beni öyle görevden almak kolay değil, hadi bakalım hodri meydan diyor. Ve herkes ertesi sabah hiçbir şey olmamış gibi takım elbiseleri giyip kravatları takıp e, makam arabalarına binip görevlere gidiyorlar. Yani bu olacak bir şey değil, sürdürülebilir değil. AK Parti'ye yük, Recep Tayyip Erdoğan'a büyük yük, Türkiye'ye de yük. Ama Türkiye yükü sırtından atacak fırsatı bulduğu ilk anda atacak onu. Ama Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti bu yükü taşımaya çalıştıkça altında ezilecek.